Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere yeni kimlik kartı ve yeni ehliyet nasıl çıkartılır bundan bahsedeceğim ve bunun ücretlerine, hangi belgelerin gerektiğine kısaca değineceğim. Normalde web sitesine bakın, şöyle uzunca bir yazı var ama hani bazen hepsini okumak istemeyebiliyorsunuz. Bizim en çok yaptığımız şey yeni kimlik çıkartma veya eskisini yeniyle değiştirme. Ee, ben bunu yapacağım. Eskisi, eski kimlik kartımı vereceğim, yenisini alacağım. Benim hem ehliyetim hem de kimlik kartım eskiydi. Bunları yenilemek için hangi belgeler gerekiyor? Buna kısaca değineceğim. Öncelikle şu an yapılmalıdan şey, kimlik ve ehliyet tek kart yapılıp birleştirilebiliyor. Bunu e, ücretsiz bir şekilde yapıyorlarmış. Hem kimliği hem ehliyeti birleştirmeyi. Şartlar için şu aranıyormuş birleştirmek için. Eğer e, eski bir ehliyetiniz varsa birleştirme işlemini yeni ehliyet almadan yapamıyorsunuz. Benim de öyle oldu. Ehliyetim eski olduğu için önce ehliyetimi yenilemem gerektiği söylendi. Ee, ehliyetiniz yeni ise kimliğinizin yeni veya eski olmasına bakılmıyor. Yani şart şu: yeni sürücü belgesi, eski kimlik veya yeni kimlik. Ama yeni sürücü belgesi mutlaka gerekiyor. Öyle bir şart var. İkisini birleştirmek için yani. Şimdi gelelim diğer konumuza, en önemli konulardan biri. Yeni bir kimlik kartı çıkarmak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Benim dediğim gibi hem kimliğim hem ehliyetim eskiydi. Ehliyetinizin eski olduğunu varsayın. Öncelikle gidiyorsunuz, kimlik yenileme harcını yatırabiliyorsunuz. Bunun sırası çok önemli. Yani isterseniz önce girin Ziraat Bankası'nın mobil uygulaması var ya, oradan kimlik yenileme harcı otuz T L yatırmanız gerekiyor. Bunların e, sırası önemli değil. İsterseniz önce randevuyu da alabilirsiniz. Randevuyu nereden alabiliyorsunuz? E-Devlet'ten alabiliyorsunuz. Hatta şunu yazmanız yeterli. Yani nüfus müdürlüğünün kendine ait bir sitesi var. Randevu nokta N V I, yani nüfus e, işleri müdürlüğü diye geçiyor muhtemelen bu. V N V I, yani N V I muhtemelen nüfus ve vatandaşlık işleri, bunun kısaltması. Randevu almak için direkt burayı kullanabilirsiniz. Yeni bir kimlik kartı almak istiyorsanız ya da değiştirmek istiyorsanız buradan sürücü belgesi, pasaport, adres kayıt, yani ikametgah dediğimiz şey değiştirebiliyorsunuz yine randevu alıp. Yeni doğum, diğer nüfus olayları, T C kimlik kartı veya T C kimlik kartına nüfus belgesi ekleme işlemi yapabiliyordunuz. Hani kimlik kartıyla nüfus e, sürücü belgesinin birleştirilmesi. Tabii yeni sürücü belgesi gerekiyor bunun için. Vatandaşlık işlemleri veya şöyle girip buraya T C kimlik kartı için E-Devlet yeni kimlik başvurusu yazıp, yani yeni kimliğin başvurusunu E-Devlet'ten yapabiliyorsunuz veya buradan. Ama e, yeni bir sürücü belgesi almak istiyorsanız direkt buradan yapmanız gerekiyor. E-Devlet'te ben bu sürücü belgesi başvuru kısmını bulamamıştım. Direkt buradan yaptım. Adımları zaten hızlıca takip edip ileri ileri diyebiliyorsunuz. Kabul ediyorsunuz. Burayı dolduruyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Burayı doldurduktan sonra gelen kısımlarda zaten size e, Gerekli yönlendirmeler yapılıyor. Randevu işlemi bu şekildeydi. Tabi randevunuzu mutlaka alın. Randevu almadan gitmeyin. Eski kimliğinizi yanında götürün. Kimlik almak istiyorsanız. Biyometrik fotoğraf çekilmeniz gerekiyor. Size bu otuz liraya falan patlar. Bir de kimlik yenileme harcı. Ee, bunu gitmeden önce yatırmanız gerekiyor. Ziraat Bankası'ndan veya Halk Bankası'ndan yatırılıyor mu bilmiyorum. Ama ben Ziraat Bankası'nın mobil uygulamasından yatırdım. Yatıramıyorsanız doğrudan bir Ziraat Bankası veya Devlet Bankası'na gidin. Muhtemelen oradan yapabilirsiniz. Ziraat, Halk ve Vakıftır muhtemelen bunları yapabildiğiniz yer. Ki başvuru ücretleri bakın burada. Anlaşmalı bankalarda burada gösteriyor. Şöyle tıklayalım. Anlaşmalı bankalarda görelim. Ha, tüm bankalar neredeyse anlaşmalıymış. Ama hesaptan yapılabilen bakın şu varmış doğrudan. Kredi kartı, banka kartı, banka şubesi veya nakit hesap kartı. Bunlar kullanılabilen bankalar burada. Ben genelde hani Ziraat kullanıyorum. Ziraatla yapabilirsiniz bunu doğrudan, bu işlemi. E, toplamda yeni kimlik almak size yaklaşık kaç paraya patlıyor? altmış liraya falan patlıyor. E, bir biyometrik fotoğraf ve kimlik yenileme elli ile altmış T L arası. Biyometrik fotoğrafları yirmi otuz liraya çekiyorlar hemen şipşak. Yarım saat falan sürer sıra yoksa en fazla. Yeni ehliyet almak için sağlık raporu gerekiyor. Bakın aslında en önemli husus burası. Sağlık raporunu artık gidip e, aile hekimlerinden eskiden ücretsiz alıyorduk. Ben ehliyeti ilk aldığımda iki bin on ikide. Bundan önce de muhtemelen öyledir. Çok yakın zamana kadar yine aile hekimlerinden sağlık raporu alınabiliyordu. Ama bu sefer özel hastanelere gönderiyorlar. Özel hastanede de yalan yanlış bakıp zaten veriyorlar sağlık raporunu. Neden böyle bir şey yaptıklarını bilmiyorum. Özel hastaneye ben yüz liraya oldum ama karşıda Bağcılar'da altmış liraya bile sağlık raporu veren hastane var. Yani altmış liradan başlıyor. Ben e, dört veya beş altı tane hastaneye sordum. altmış lira, seksen lira, yüz lira. E, altmış ile seksen lira bana uzak olduğu için gidemedim oraya. yüz liraya yakındı, hemen gittim oraya yüz lira verdim. Bir tane hastane daha yakındı, orası da üç yüz yetmiş lira dedi. Göz muayenesi yaparsak dedi. Ben göz muayenesini de sağlıklı bir şekilde yaptırdım yüz liraya. Birkaç hastaneye gitmeden önce arayıp sağlık raporunun ne kadar çıkarıldığını sorun. Yani ehliyet için sağlık raporu almak istiyorum deyip biyometrik fotoğraf, yani yüz lira oraya verdiğinizi düşünün. Ortalama yüz yüz elli liraya, otuz lira da buraya veriyorsunuz. Ya da yüz yirmi artı otuz deyin biyometrik fotoğrafla beraber yüz elli T L'de ehliyet için gidiyor. Yani yeni kimlik için e, gerçi biyometrik fotoğraf ortak oluyor. Vereceğiniz harçlar şunlar. Ehliyet için on beş lira bir harç ödüyorsunuz. E, yani ehliyette yüz yirmi T L sağlık raporu diyelim. on beş lira harcı var. Fotoğrafta yirmi liraydı. Fotoğraf ortak tabi. Bu kadar bir size gideri oluyor. yirmi lirada fotoğraf, yüz elli T L bu tutar. otuz lirada şeyin harcı vardı. Fotoğraf zaten ortaktı, yirmi lira. İkisini birlikte yenilemek isterseniz ortalama ne yapar? Burası elli, yüz yetmiş, yani yüz seksen ile iki yüz lira arasında size maliyeti olur ortalama. Ehliyet, eski ehliyetinizi götürün. Gideceksiniz yanınızda eski ehliyetiniz bulunsun. Bir de randevu almayı unutmayın. Tabii ikisini birleştirmek istiyorsanız yeni sürücü kartınızın olması gerekiyor. Yani şöyle de yapabilirsiniz. Aceleniz yoksa, benim acelem olduğu için ikisini birlikte yeniliyorum. Ee, sürücü belgenizi yenileyin bir sağlık raporu alıp. Harcını yatırın on beş lira. Biyometrik fotoğraf çektirin. Sürücü belgesi için ne var lazımdı? Harcını yatırıyorsunuz on beş lira. Ee, gidiyorsunuz sağlık raporu alıyorsunuz yüz liraya falan. Biyometrik fotoğraf yirmi lira falan. Ortalama yirmi otuz lira. Randevunuzu alıp gidiyorsunuz. Daha sonra ne yapacaksınız? Eski kimlik kartınızı doğrudan birleştirebilirsiniz. Yani bu yeni sürücü kartı belgesi elinizde olduğu için eski kimlik kartını yenilemeden yeni, yeni sürücü belgenizin kartınızla gidip tek kart yaptırabiliyorsunuz doğrudan. Bunun için de ekstra ücret alınmıyor diyor biliyorum. Yani burada ne olmuş olur? Kimlik kartını yenileyip orada ekstra bir harç ödememiş olursunuz belki. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Ee, yani yeni kimlik kartları kullanışlı. Burada ücretleri görünüyor. Hani benim sadece anlattığım yenilemeydi. Yani yenileme yapacaksanız bu şekilde yenileyebiliyorsunuz. Bu işleri bu arada Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün sitesinden, yani randevu nokta n v i nokta gov nokta t r'den yapabilirsiniz rahatlıkça arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.